Bugün makinemiz yok ama telefonumuz var.
Ahmet, Ahmet'in kafatasını
Ya küfür etme, bir de küfürsüz başlayalım. <laughs>
Senin salaklığın daha iyi.
Ahmet ama şey...
ben böyle bir eee kepazelik görmedim.
Niye?
Ha, bu adam, bu adamın organize edeceği iş Allah korusun.
Neyden memnun olmadın kardeş? Bir söyle istersen.
Bak şimdi. Bak şimdi Mert, sana birebir anlat. İzleyenlere de anlatalım birebir. <laughs> Dün yaşanan olayı. Şimdi bu arkadaşımız bizi arıyor, tamam mı? Ee, diyor ki biz dörtte toplantıya gireceğiz.
Aynen.
Ondan sonra çıkacağız.
Evet.
Ee, sonra ben diyorum ki ya toplantı ne zaman ne kadar sürecek? Bu diyor ki bilmiyorum.
Evet, bilmiyor.
Heh. Şimdi burada mantıken olması gereken ne? Toplantı bitince ararsın, çıkarsın değil mi?
Evet, doğru, doğru, doğru.
Şimdi bugün bu adam bana diyor ki oğlum sen neredesin? Ben seni arayacağım mı her saat? Ben şimdi müneccimim.
Sen bu yüzden mi onu dedin bu arada?
Bak şimdi ben müneccimim. Tamam mı? Bu adamın toplantısı ne zaman biteceğini tahmin edeceğim.
Çıktı. Şu adamı hasta hasta bak, sese bak.
Ha sese bak. Serhat nerede bu arada?
Mert gelmiyormuş.
Niye gelmiyor? Ama.
Bana dedi ki ben Mert'e söyledim. Ben gel ben ben dedim ki ne oldu dedim, sen gelmiyor musun dedim. Kanka ben Mert'e söyledim gelmeyeceğim dedi. Bana sadece denen bu cevap buydu. Yani Mert'e dedim ki
Sana söyledi gelmeyeceğim diye.
Aynen. Peki
abi ne bu?
Sen mi organize ediyorsun da sana bildiriyor Allah?
durun şimdi. Ya hayır, ben konuştum onunla da o yüzden.
Ha.
Geleceğim bile değil. Konu başka bir şeydi. Neyse arkadaşlar, biz bugün şimdi nereye gidiyoruz?
Gidemeyeceğiz büyük ihtimalle ama aşçı bacaklı.
Aşçı bacak.
Burada değil miydi oğlum?
Ben bugün bir Hayır, burada da ben bir arkadaşıma sordum. Dedi ki bu saatte kalmıyor.
Hayatta.
Ya çok düşük bir ihtimal yani.
Neyse tamam, bir bakalım. Hadi bakalım.
Hani mucize arıyoruz.
Eğer eğer olmazsa diğer planımız neresi?
İkram Ali Usta.
O nerede?
Orası güzel. Orayı yapacağız.
<laughs> Sen gittin mi?
Tabii canım.
O, o- orası nerede?
Oo, ben de ilk defa gidiyorum.
Bugün de olmuş da bir şey. Şimdi Ahmet savunma yapmadı. Ee, az önceki şeyde.
<laughs> Haklı.
Hayır
Haklısın çünkü.
Neyse.
ben so- o konu çok çabuk çok çabuk değişti. Ben o konuyla ilgili savunma yapacağım abi.
Yap abi. Neyse. Ya, ne?
Şimdi oyun bir tane biz şey yaptık.
Kabak tatlısı yeme cezalı. Taş kağıt makas.
Biz nereye geldik?
Kabakçı Usta.
Kabakçı'nın üstüne geldik ve bunu da sevdik. Çok değil de buna da
Ekmek kadayıfı olmaz kurtarıyor.
Bu güzel, bu güzel bence.
evet. Kabak tatlısını da o kadar sevmedik. Yani bize şey yapıyoruz şu an. <clears throat> Taş kağıt makas oynuyoruz. Kaybedenler bundan yiyecek bir lokma.
Hmm.
Kalanlar bundan yiyecek.
Yani Ah- Ahmet gibi şöyle küçücük.
Bunun gözünü yakın şöyle değil mi ama küçücük diyor.
Kardeşim bunu kazanan yer.
Tamam hadi hadi hadi.
Hadi. Tamam. Şimdi biz atacağız.
Allah, ben kağıt yaptım.
Tamam.
Anladım.
Yiyin abi.
<laughs>
Yiyin abi.
Biz kabak tatlısı yiyeceğiz. Son el demiyoruz mu şimdi?
Bir el dağıtalım.
Kaybederse bir de. Hayır yazık olacak.
Ondan sonra herkes bir tatsın.
Tamam son el.
Tamam hadi söyle.
Ya da şöyle yapalım istiyorsanız. Bir el atalım. Herkes birer parça yesin bundan yine. Sonra geri kalanını kazanan bitirsin.
Hayır kanka ona gerek yok bence.
Sen ondan nasıl büyük alacağını bilen değil mi? <laughs> Kazanırsın.
Şu, şu sıkıntı.
Oğlum kaybedersek alırız büyük büyük.
Tamam hadi o zaman.
Hadi o zaman hadi.
Dur. Hadi.
Hazır mısınız? üç, Oğlum çok geriden geliyorum kanka ya.
Lan ben televizyona, telefona bakıyorum.
Bak. üç, iki, bir. Evet, Mert elendi. üç, iki, bir.
Oo, Ahmet kazandı kanka.
Ulan Ahmet sonda açıldı ya. Adam başta alamıyordu.
Amaç, amaç, amaç kazanmak değil Emre. <laughs> Emre'ye kaybetmemekti.
Şimdi sen Ahmet bundan yiyor, biz bundan yiyoruz.
Evet.
Zaten son lokmalar oluyor artık.
Son lokmalar olmuyor. Ben bundan tatmadan bırakmam dedim.
Ahmet bitirirse de tadamazsın kardeş.
Bitirmeyeceğim Emre, senin için merak etme.
Emre ne dedi, duydun değil mi?
Senin için bırakacağım mı dedi o? Hı hı.
Evet.
Vay be.
Bak bıraktı. Ben yemeyeceğim senin o. Ay, kaymağından alırım ama.
Hadi ye.
Puanlama yapın hadi.
Ya ye parasına değmiyor abi.
Hızlı, çabuk.
Ben beş vereceğim.
Tamam.
Bunu onda iki veririm.
Ha şuna altı, şuna yedi veririm, şuna beş.
Bu arada ceviz ceviz olsa okeylerdim ama ceviz yok. Bu da o kadar yani yüz lira etmez bence.
altı, yedi beş. Hadi altı beş ya.
altı altı yani. Hayır, yedi altı.
O, o kadar düşük yoktur bence ya. Bu yedi ise bu üç dört falan benim için.
Yok oğlum, sadece ceviz yok.
Çok düşürdü la.
Ama ben o kadar o kadar sevmedim şimdi.
Hiç sevmiyorum. Neyse kapattım. Hadi görüşürüz.